Evet, Exxen YouTube ekranlarında devre arasında karşınızdayız. Beşiktaş ilk yarıyı saniyeler önce sona eren ilk yarıyı 1-0 önde tamamladı. Erken gelen gol 7. dakikada Immobile ile arkasından yine Immobile'nin, Rashica'nın, Semih'in pozisyonları var. Önemli fırsatlar var farkı 2'ye çıkarmak için. İki sarı kart var Gedson ve Semih'in. Semih son dakikalarda rakip oyuncularının da biraz tahrikiyle biraz kontrol dışıydı. İlk yarıda bir 8-10 dakikalık bölüm dışında tamamen Beşiktaş'ın oyunu elinde tuttuğunu gördük. Yüksek tempoyla, yüksek enerjiyle, özellikle Musrati'nin ön alandaki baskısıyla Gedson'la üstünlük kurdu. Ama bu tempoyu, bu baskıyı daha uzun süre sürdürebilir mi? İkinci 45'e yayacak mı Beşiktaş veya neler yapmalı? İlk yarının ışığında yorumlarınızı alalım. Bu kez Ümit Özat'la başlayalım. Neler söyleyeceksin Ümit? İlk yarıdaki veriler sana ne gösteriyor?
Şu oyunun karşılığı ilk yarı en az 3 olmalıydı.
Değil mi?
Immobile'nin pozisyonu var. Bugün sadece Gedson'u ilk maçtaki gibi destek veremiyor. Bunu zaten yayın öncesinde söylemiştik ama öndeki dörtlü birçok pozisyona giriyor.
Hı hı.
Özellikle Rafa'nın orada oyunu iyi organize ediyor. Yani Immobile attığı pozisyon, attığı pas inanılmaz muhteşem pas.
Muazzam. Zamanlaması harika.
Semih çok toplu oynuyor. Yani böyle lüzumsuz topu çok fazla ayağında tutuyor. İlk yarı tabii 2-3 olsa büyük avantajdı. Senin de dediğin gibi bu tempo maç sonuna kadar gider mi? Şimdi Lugano yani kaybedecek bir şey olmadığı için oyun anlayışına hiçbir zaman ödün vermiyor. Rahat rahat çıkıyor. Beşiktaş'ın şöyle bir avantajı var. Hani eski şey olsaydı 3-3'ten sonra 1-1 kalsa bile tur atlıyor ama Beşiktaş bir gol yese bile kaybedeceği bir şey yok yani. Oyun yine sıfırdan başlıyor. Bunun rahatlığıyla mutlaka 2-3'ü bulmaya çalışacaktır. Ha şimdi yapması gereken ne var bana göre? Semih'in sarı kartı var. Bir sarı kart daha görürse zaten 10 kişi kalacak. Çıkar Semih'i, al Rafa'yı o tarafa.
O tarafa.
Al Endur'u, orta sahayı biraz daha kuvvetlendir. En azından rakibi daha kuvvetli karşılarsın diye, rakibi biraz daha kuvvetli karşılar diye düşünüyorum.
Ben o hamleyi bekliyorum doğrusu. Onun zamanlamasıyla ilgili belki bir soru işareti var. O 45'teki kaleciye bir hamlesi var. Allah korudu orada.
Orada bir temas olsa devre arasına 10 kişi girecekti Beşiktaş.
Evet, Semih'in ben şimdiden hani belki hoca Van Bronckhorst da uyarır ama
Ha, belki devre arasında yapacak bu sefer sırf o hamle yüzünden.
yani Semih'i uyarması lazım. Eğer devreden sonra başlarsa sarısı var.
En azından.
Çok dikkat etmesi lazım. Çünkü karşısındaki bek oyuncusu çok agresif. Kafası yaralan.
Kızdırıyor onu sürekli. Evet, evet.
Devamlı onunla şeye giriyor. Çok dikkat etmesi lazım ama Beşiktaş çok beğendim.
Didişiyor, evet.
Yani Beşiktaş tek şeyi ikinci golü bulamayış. Yani buradaki maçtaki tek risk sonuç bu. Yani burada 2-0, 3-0 rahat olmalıydı. Yani Semih'in pozisyonu, özellikle Rafa Silva inanılmaz oynuyor. Yani yine haftalardır o çıkışını, o topla driblingi, yani bütün o savunmayı deliyor. Direkt yani. Bu tip oyuncular çok önemli artık günümüz futbolunda. Beşiktaş oradan çok avantajlı. Savunmada da belli bölümler çıkarak oynadılar. O riski aldılar. Birkaç pozisyon oldu Lugano'nun ama o kadar etkili olamadılar. Yani ilk başta daha çok Lugano etkiliydi. Bekler Masuaku ile Svensson çok çıkmıyor.
Hı hı. Evet, yerini kaybetti.
Rashica'yı devamlı oradan kullanıyor. Orada doğru yapıyor. Masuaku birkaç pozisyon çıktı. Masuaku da müthiş topa vurdu bir tane. Dönen topu iyi takip etti.
Evet.
O da biraz çarptı ama topun gidişi çok iyiydi.
Orada galiba savunmada da bir çarpma var. Hayır, acaba çarpmasa nereye gider?
En iyi yaptığı iş ya. Duran topları iyi kullanıyor. Allah var. İyi korner duran top.
Ya yine Masuaku bu maç fena değil. Yani o diğer maça baktığımıza göre ilk yarı için söylüyorum ama.
Evren, biz şimdi yayında değildik. Bu yani offside taktiği gibi bir, yani çok çıkarıyor top rakipteyken. Bu riski 1-0'dayken almak ne kadar doğru? O soruyu sana sorayım, sonra Ümit'in görüşlerini.
Ya bence alması normal. Yani artık o kadarını da alacak dedik zaten.
Hı.
Oyunun belli bölümünde bu olabilir. Arkada sıkıntı olabilir ama ikinci yarı için aynısı, evet aynısını
Ya 2-3 tane offside'a yakalandılar santimlerle yani. Hani alıp gidebilirdi.
ikinci yarı için aynı şeyi söylemeyebilirim. Yani belki bir 10-15 dakika daha bu riske girer. Çünkü seni 1-0 da bir şekilde götürüyor. Hani skoru korumak değil tabii ki olay ama burada biraz daha kontrollü olmak lazım. Orta sahada Gedson, Musrati fena oynamıyorlar ama Gedson'un tabii geçen maç gibi o ön tarafa çıkışları ister istemez olmuyor.
Pozisyonu bir kere orası değil mi?
Rashica iyi oynuyor. Yani Beşiktaş genele baktığında orada özellikle dediğin gibi sen bir 7-8 dakika bocaladılar o bölümde ama diğer tarafta
Bir tane pozisyon var. Papadopoulos'un kafa vuruşu üstüne geldi.
ama genele baktığımda inanılmaz bir baskı, pres, döndürmüyorlar, orada basıyorlar.
Evet. Nefes aldırmıyor. El Musrati mesela çok iyi oynadı ilk yarıda.
Yani o bölüme baktığın zaman şut var, coşku var. Yani Beşiktaş ilk yarıya baktığımda en az 2-0 içeri girmesi lazımdı. Yani tek maçın şeyi kötü yanı Beşiktaş adına skor. Yani 1-0 da iyi ama 2'yi 3'ü burada bulabilirdi Beşiktaş.
Peki ikinci yarıya da dair gerçi yorumuna başlarken Semih konusunu söylemiştim. Bir hamle bekliyor musun? Zamanlaması için düşüncen ne? Son tekrar Ümit'e sor.
Bence 45'e aynı kadroyla başlayacak. Değişeceğini zannetmiyorum ama 60'tan sonra bir Semih değişikliği, orta sahaya bir Endru alabilir.
Hı hı.
Veya aynı mevkiye Salih belki olabilir.
Salih oyunu kontrol etmek, topa basmak.
Salih çok değil de Endru orada daha mantıklı geliyor bana. Orada en azından orayı bir kapatıp ön tarafta işte Rafa'yı biraz daha kenara çekip oradan gidebilir. Yani Beşiktaş şu oyunla yani ilk yarıya baktığında bu turu kaybederse çok üzülürüm.
Allah korusun.
Geçemezse yani.
Ümit sen neler söyleyeceksin?
Şimdi o öne çıkmadaki temel sorun şu. Alan daraltmak başka bir şey. Alan daraltmak başka bir şey.
Öne çıkmak başka bir şey. Her öne çıkmak alanda, eğer toplu oyuncuya baskı yoksa ve rakibin sırtı dönük değilse o zaman toptan hızlı kimse yok.
Tabii o zaman arkana atılacak her top tehlike.
Arkana atılacak her pozisyon, her top pozisyon demektir. Tabii bu da biraz çalışma istiyor.
Hı.
Yani daha Emirhan ikinci maçını oynuyor. Dikkat et zaten orada Emirhan çıkarken
Değil mi? Hep bir çık gel ona bir şey yapıyorlar.
tabii o Paulus ile ikinci maçını oynuyor. Öyle durumlarda beklerin daha da sıkışması lazım. Toplu oyuncuya baskının doğru olması lazım. Mümkünse rakibi sırtı dönükken bunu yapmak lazım. Bizim takımlarımız genelde oyun disiplininden çabuk kopan takımlar. Böyle bir şey olduğu zaman şimdi oyuncu 2'yi 3'ü yapacağı yerde bir beraberlik golü gelirse o psikoloji onları mutlaka etkiler. Ama şimdi dediğim gibi şunu da çok kabul etmiyorum. Yani antrenörlerin böyle 60'a kadar 70'e kadar beklemelerini de çok kabul etmiyorum.
Beklemesini.
Görünen bir şey var. Tamam, Semih çıkıp ikinci yarıda gol atabilir ama adam evet mücadele ediyor. Bak, ofansif oyuncunun en büyük hırsı nedir biliyor musun? Gol atmak. Gol atmadan rahatlayamaz. Semih'te dikkat et. Hep önce gol atmayı düşünüyor. Şimdi topu almış sol ayağına. Önü kapalı. Cephesi kapalı. Hala şut deniyor. Ya bir arka direğe keseyim. Veyahut da geriye oynayayım, döneyim.
Döneyim.
Beki bekleyeyim. Hiç böyle bir şey yok. Anlatabildim mi? Semih gol atmadan çok fazla rahatlayamaz bir oyun içerisinde. Şimdi bu gol atma hırsı Semih'e ikinci yarı pahalıya da patlayabilir. Semih'e pahalıya patlaması demek aynı zamanda Beşiktaş'a pahalıya patlaması demek. Yani oyuncu değiştirmek için 60-65'leri beklemeye gerek yok diye düşünüyorum. Görünen bir şey var. Ama onun dışında şunu görüyorum. Van Bronckhorst bu takıma baskıyı iyi çalıştırıyor. Belli. Orada tek domino taşı gibidir. Kopuk olan arka savunmanın
Zamanlamayla çıkması kapanması.
doğru zamanlamayla çıkması. Çıktığı zaman da kapanarak çıkması. İki bek çok uçta duruyor. Stoperin biri çıktığı zaman öbürü de, yani iki stoper aynı hizada, iki bek arkada sanki ofsaytı bozuyor gibi. Bu biraz çünkü hücum yetenek ister, savunma çalışılabilir bir şeydir. Anlatabildim mi? Kolay da değil. Orada oyuncular da değişiyor. Ama Beşiktaş'ın şimdi bana göre bir orta saha oyuncusu, işte Endurum olur, başka bir oyuncu mu olur? Mutlaka önden bir oyuncu çıkarıp orta sahayı devrede.
Devrede diyorsun sen.
Hiç tartışması bile Semih'in bu hareketinden sonra.
60'ı falan beklemek yok. Değil mi? O son.
Onu tartışacak bir tarafı yok yani.
Bir de Zanotti galiba dediği gibi üstüne oynuyor genç oyuncunun asabını bozdu biraz yani onu tabii.
Şimdi de oynayabilir. Yani onun için dikkat etmesi lazım. Çünkü Semih gerçekten bugün iyi oynuyor. Bakma son bölümde orada son vuruşlarda geç kaldı yani Ümit Hoca'nın dediği.
Tercihler biraz dediği gibi.
Yani orada biraz daha çabuk hareket etmesi lazım. Çünkü çok kalabalık bir savunma var içeride. Ya hemen aldığında vuracak ya da en basit arkadaşına çıkartacak. Çünkü çok kalabalıklar. Ama genelde orayı çok iyi yıprattı. Yani normalde Immobile'nin topundan sonra gol oluyordu. Yani o mucizevi bir çıkartış.
Evet evet.
Yani oyunun geneline baktığında Beşiktaş oyuna hakim.
Ya istediğini şu ana kadar bence Van Bronckhorst da aldı. Sadece burada gol eksik. O sorun. Musrati de savunma anlamında da iyi işler yaptı. Bugün biraz daha iyi oynuyor. Yani orayı değil mi?
O öndeki baskıyı tamamlayan o oldu değil mi?
İyi basıyorlar.
Hep top kazandı.
Evet.
Kesinlikle.
Yani Beşiktaş
Yani çok kritik toplar, yani duvar oldu resmen. Yani dönen her topu hemen kullanıyor. Hiç Beşiktaş hep hücumda kaldı onun sayesinde.
fizik olarak da çok iyi gözüktüler ama şu an 45 dakika ciddi bir efor sarf ettiler. Bunu da görmek lazım. Yani ikinci yarı bunu ne kadar götürür Beşiktaş? Burada ikiyi inşallah bulup ondan sonra o dediğimiz kontrollü oyun mu olur? Yoksa bir oyundan düşer mi 70'ten sonra? Geçen maç biliyorsun 3'ü de bulsan bu durum bu rakip bırakmıyor yani.
Tabii 10 dakika içinde film tersine döndü.
Bunlar bir şekilde geliyorlar. 2'yi bulması lazım Beşiktaş'ın. %100.
Musrati öyle doğru pozisyon alıyor ki atağı tam yerinde kesiyor.
Değil mi?
Yani o formda Torreira'nın inanılmaz.
Çabuk değil ama pozisyon bilgisi, evet.
Eğer Musrati orada o baskıyı yapmasa bütün takım geri dönmek zorunda kalacak.
Tabii.
Ama şu net bir şekilde görünüyor ki Gedson böyle ne savunmaya yardım edebiliyor
Koşturacak. Ne hücumda faktör olabilir.
ne hücumda etkileyici bir faktör olabiliyor. Bunu mutlaka hoca düşünecektir ama dediğim gibi ben bir Ndour Semih değişikliği bekliyorum.
Bu arada Trabzonspor Enis Destan'ın golüyle ikinci yarıda 1-1 yakalamıştı. Sanıyorum artılar oynanıyor 90 dakikanın sonunda. 0-0'ın rövanşında 1-1 eşitlik var Trabzon'da. Trabzonspor maçında da bakalım neler olacak. Devre arası yorumları için teşekkürler. Maç sonunda tekrar birlikte olmak dileğiyle.